Sevgili dostlar, burası Antalya'nın Boğaçay sahili. Bu görmüş olduğunuz çay tatlı su ve ta ilerideki denizle birleşiyor. Tatlı suyla tuzlu suyun birleştiği bir noktadayız şu anda. Ve siz değerli izleyenlerime bugün astroloji haritalarıyla alakalı bir realiteden, bir gerçekten bahsetmek istiyorum. Evet, Covid on dokuzun çok da yüksek olduğu bu dönemde malum önlemlerimizi almaya çalışıyoruz. Maskesiz hiçbir yere çıkmıyoruz. Herkese de mutlaka maskesini takmalarını tavsiye ediyorum. Malum günümüzde, yani şu dönemde bir durum var. İkizler Burcu'nda ay tutulması gerçekleşecek. Bununla alakalı kadersel döngülerden bahsediliyor, şunlardan bunlardan bahsediliyor. Ve özellikle ama özellikle astrolojiden çok iyi anlamayan bir kesim zannediyor ki bu konu sadece İkizler Burcu'nu ilgilendiriyor zannediyor. İkizler Burcu'nda ay tutulması demek şu demek değerli dostlar. Her burcun ve daha doğrusu her harita sahibinin etkileşim farklı olacak. Onu söylemiştik. Ancak bir de bu durumun dünyaya bazı etkileri var. Bildiğiniz gibi İkizler Burcu demek Merkür'ün yönetimi demek. Merkür astroloji haritasında bilgi, iletişim, merak gibi konuları bize ifade ediyor. Bu yılı anlamak için, yani bu dönemi anlamak için iki bin yirmi yılına bütün olarak bakmak gerekiyor. O haritayı iki bin yirmiden itibaren ele alıp dünyadaki o büyük değişim denilen kavramlar var ya, işte Satürn'ün kova, kovaya geçmesi, ondan sonra işte Jüpiter'in yine aynı bölgeye gelmesi, yine Plüton'un gelmesi ve oradaki kavuşumlara baktığımız zaman bunlara bütün olarak bakıldığında dünyada eğitim sistemiyle alakalı bir değişimin başlayacağını bize ifade ediyor. Ki bunun sinyallerini biz ülkemizde e, gördük, duyduk. Yani eğitilmek için, öğretilmek için artık neye ihtiyaç yokmuş? Okul denilen binaya ihtiyaç yokmuş. Çünkü iletişim alanında özellikle ve özellikle ilkokul çağı eğitimi dediğimiz temel eğitim noktasındaki anlayışlar tamamen değişecek ve bu alanda köklü bir değişimin başlangıcı olduğunu bize ifade ediyor. Önümüzdeki özellikle yirmi yıl içerisinde bu online eğitimler dediğimiz kavram tamamen neredeyse pekişmiş duruma gelebilir değerli dostlar. İşte E, kitap, kelime olarak kitap kelimesini ele aldığımız zaman hani Kur'an'da da der ya biz her şeyi bir kitapta yazdık diye. İşte aslında kitap okunabilir hükmünde olan her şeyi ifade ediyor. İşte defter var mesela, deftere yazıyoruz. Neden? İşte bunlar bu bilgiyi almak, kaydetmek için kullanılıyordu. Kalem vardı. Şimdi ne var? Tabletler var, internet var. Tamamen dijitalize edilmiş bir ortam var. İşte Uranüs'ün boğadaki hareketi, dünyadaki ekonomik anlamdaki değişimi çatırdatacağını zaten önceki bölümlerde benim videolarımı takip edenler de bilirler. Oralarda zaten geçen seneden itibaren anlatmıştık. Satürn'ün Kova'ya geçişi, e, internetle alakalı düzenlemelerin geç, getirileceğini ifade ettiğini zaten onları daha önceki videolarımda anlatmıştım. Ki bu olay zaten daha yoktu bile. Hani şu anda mesela Google'a e, vergi verin diyor devlet, işte ülkede bir tane temsilci bulunduracaksınız diyor. İşte ne yaptı? Kurallar getirdi. İşte o kuralları yine Google'a getirilen sınırlamalar, yani Google derken işte Facebook olsun, Google olsun, e, YouTube olsun, bu alanlara getirilen sınırlamalar demeyelim ama kurallar. Çünkü şu anda mesela bildiğimiz kadarıyla bugün tarihi itibariyle hani haberlerde de okuyabilirsiniz. Google'a astronomik bir ceza kesildi. Mesela bir takım kurallar getiriliyor. Nedir? Unutulma hakkı diye bir olay çıktı. Yani siz bir şey yapıyorsunuz ya da bir şey yaptınız. Yaptığınız şeyden pişman olabilirsiniz, olmayabilirsiniz ama bu konuyla ilgili anılmak istemiyorsunuz. Ya da sizinle alakalı olumsuz bir haber yapılıyor. İşte bu sefer ne oldu? Unutulma hakkı diye bir hak getirildi. Bunun gibi artık internet alemine de bir takım kurallar getiriliyor yavaş yavaş. İşte bu iletişim alanı, iletişim derken internet bir iletişimdir. Bu alanlardaki dönüşümler bu tutulmanın akabinde başlıyor. Ama en büyük dönüşüm özellikle eğitim alanında olması bekleniyor. İşte o kuralları Jüpiter de o alana geldiği için esnetiyor. Yani demem o ki bu ay tutulması eğitim konularını özellikle ele alıyor. Eğitim sistemiyle alakalı e, önceki bir dönemin bittiğini ve yeni bir dönemin açılabileceğini ifade ediyor. Biz bir şeyi okuruz. Niye okuruz? Anlamak için okuruz. Peki anlamamızın başka yolları var mı? Öncelikle kendimize bir baktığımız zaman biz insanoğlunun inputları var, girişleri var. Nedir? Göz, sonra kulak, sonra deri, sonra dil, tat alma gibi inputlarımız var. İşte bu inputlar hani okuyarak sürekli oku oku denir ya, sürekli okuyorduk, okuyarak anlıyorduk. Şu anda artık kitapların bile okunmuşu var değerli dostlar.
Yani giriyorsunuz çok işte Dostoyevski'nin eserlerinden tutun da her şeyin artık okunmuşu bile var. Demek ki önemli olan sadece okumak değil, anlamak, idrak etmek. İşte bu idrak sadece okumakla olmuyor. Bazen dinleyerek oluyor. İşte kimin artık okuması, anlaması, görmesi, kimisi görsel, kimisi işitsel. İşte o inputlarınız hangisi iyiyse o alanlarda bir gelişim ve dönüşüm anlamına geliyor. İşte o dönüşümün, önümüzdeki yirmi yıllık dönüşüm bu alanlarda demek oluyor. Okulların sadece bilgi öğretim yerleri değil, aynı zamanda etkileşim merkezleri, çocukların birbiriyle etkileşimi, öğrencilerin birbiriyle etkileşimi, öğretmen-öğrenci etkileşiminin olması gereken bir yer olduğunu artık hepimiz idrak etmiş durumdayız. Ve bu tutulma özellikle ama özellikle eğitim sistemiyle alakalı değişimlerin de dönüşümlerin özellikle sinyalini bize veriyor genel olarak baktığımızda. İşte nasıl eğitim, bilgi konusunda bir takım sinyalleri veriyorsa her haritada da aldığı etkilere göre farklı farklı etkiler yapacaktır. Sizlerin burçları var. Güneş burcunuz var. Güneş burcunuz ikizler olabilir. Güneş burcunuz Başak olabilir. Güneş burcunuz Kova olabilir. Güneş burcunuz e, Akrep olabilir. Ama o astroloji haritanızda güneşin bulunduğu yeri ifade ediyor. Halbuki orada çok önemli bir nokta var. Her biriniz kendi içinizde bütün burçları, yani on iki burcu birden barındırıyorsunuz değerli dostlar. Bakın bu çok önemli bir bilgi. Herkes kendi içinde İkizler Burcu'nda, Akrep Burcu'nda, şunda bunda barındırıyor. Hani bazılarınız diyor ya işte ben Akrep Burcu'nu sevmiyorum, ben İkizler Burcu'ndan nefret ediyorum falan filan. Yok kardeşim, sen sen kendi içinde Akrep Burcu'nda taşıyorsun, İkizler Burcu'nda taşıyorsun, Koç Burcu'nda taşıyorsun. Ama senin güneşin onlarda değil ya da senin Akrep Burcu'ndaki güneşin, e, Akrep Burcu'ndaki gezegenlerin farklı, senin İkizler Burcu'ndaki gezegenlerin farklı ve onların aldığı açılar da farklı. Dolayısıyla biz ne diyoruz? Herkesin bir doğum haritası var ve bu doğum haritası on iki burçtan oluşuyor. Burç demek gökyüzündeki yıldızların bulunduğu parsel demek. Şimdi takım yıldızlar var. İşte takım yıldızlardan bahsedilir ve işte on üçüncü burç da ortaya çıktı diye bir mevzu size anlatılıyor, pompalanıyor. Takım yıldızlar zaten var. Ama bizim astrolojide horoskop olarak ilgilendiğimiz, e, yani bu seksen sekiz takım yıldızı değil, on iki e, burçtan bahsediyoruz biz. Neden? Burç demek aynı. Mesela şurada bir toprak alan var, görüyorsunuz değil mi? İşte burası bir parsel. İşte burası Ahmetlerin parseli. Burası Caferlerin parseli. Burası Ayşelerin parseli. Yani onların toprağı. Ne diyoruz? Parsellere ayırıyoruz. Aynı biz buradaki toprak alanları, arsaları, parsellere ayırdığımız gibi gökyüzüne baktığımız zaman da değerli dostlar, gökyüzündeki sanal bir Ağ içerisinde sanal parseller oluşturuyoruz. İşte biz mesela İkizler Burcu dediğimiz zaman o burcun içerisinde yer alan e, sabit yıldızlar oluyor. Koç burcu dediğimiz zaman onun içinde bulunan sabit yıldızlar oluyor. İşte o bölüme, o bölüme biz işaretliyoruz. İşaretlediğimiz alanları biz bölüyoruz. on iki parsele bölüyoruz ve her bir parsel bir e, sabit yıldızlardan oluşan bir parseli, bir alanı bize ifade ediyor gökyüzünde. Şimdi bazılarınız sorabilir, diyebilir ki bunu bu şekilde parsellere ayırmak yerine takım yıldızlarla çalışsak Vedikçiler gibi falan öyle daha iyi olmaz mı diyebilir. Hayır, olmaz. Neden? Çünkü oradaki o parseller var ya, onlar manevi birer hat. Yani o leyl hatları falan filan diye ben bazı videolar yapmıştım. Gökyüzünde de bu şekilde enerji hatları var. İşte o takım yıldızlar, biz horoskop, karakter astrolojisi, işte psikolojik astroloji ya da astrolojinin her nevisi oradaki e, burç dediğimiz parsellerle ilgilidir ve onlar birer enerji hattıdır ve onlar öyle boş bir enerji hattı değildir. İşte o bölümde yığılan e, yıldızlardan oluşan bölge işte İkizler Burcu diyebilirsiniz, Akrep Burcu diyebilirsiniz. Onlar bu şekilde. Ve şimdi o gökyüzündeki o yıldızlar var ya, işte o parseller. O parseller sadece orada yok. Bizim içimizde de var. İşte bizlerin içinde de olduğu zaman içimizdeki gökyüzü diyoruz. Çünkü insan küçültülmüş bir evrendir. Orayla, yani gökyüzüyle sizin içinizdeki evrenin paralel olarak senkroni, senkroni yani <laughs> cümleyi söyleyemedim. Senkronizasyonik olaraktan bir senkronu var ve o senkronla e, bir e, etkileşimi var. Mesela işte siz dünyaya ilk geliyorsunuz. Dünyaya ilk geldiğiniz zaman ne oluyor? Sizin bir karakteriniz, burcunuz var değil mi? İşte o güneş burcunuz sizi e, mesela ifade edebiliyor. Yani burada nasıl diyeyim? Bir kişinin ana karakteri üç önemli noktadan oluşur. Bunlardan bir tanesi güneş burcu, yükseleni ve ay burcu. İşte kişinin ana hatlarını belirleyen bu üç ana arterdir. Şimdi mesela benim bir tane videom var. Bu arada kolum yoruldu tutarken. Benim bir tane videom var. İkizler Burcu video. Ee, İkizler Burcu'nun genel karakteristiksel özelliklerini yapmıştım. Şimdi onu izliyorlar. Birçok kişi aa diyor, beni o kadar iyi anlatmışsınız ki diyor. İşte bir tanesi de diyor ki ya ben hiç uymuyorum buna diyor. Bu bana olmamış diyor. Neden? Çünkü kendisine uymadığını söyleyen kişinin mesela güneşi on ikinci evde Satürn kapatmış olabilir. Ya da işte o İkizler Burcu'nun birinci evinde bir Neptün olabilir. Dolayısıyla birinci evinde bir Neptün olduğu zaman olacak? Daha sessiz, daha sakin bir karakteristiksel bir yapı ona yansıyacak. İkizler Burcu gibi şen şakrak hop falan gezelim, eğlenelim, oynayalım demeyecek. İşte bundan dolayı e, astrolojide evet Güneş Burcu bize gerçekten çok ciddi özellikler verirken ama diğer taraftan da e, bir kişinin astroloji haritasına bütün olarak bakmak çok önemli. Çünkü oradaki yükselenin yöneticisi Kim, nerede, nereden yönetiyor? İşte signifitör ve dispozitör denilen bir takım kavramlar var astrolojide. Evet, yani olayı bu şekilde size ifade etmek istedim. Yani herkesin bir haritası var demek. Herkesin bir tane burcu yok, on iki tane burcu var demek. Sen o burçtan nefret de etsen, bu burcu sevsen de sevmesen de kardeşim, senin içinin bir bölümü o burçtan oluşuyor. Mesela işte birisinin yedinci evi İkizler Burcu olur. Birinin sekizinci evi İkizler Burcu olabilir. İşte e, Akrep Burcu e, birinci evi olabilir. Yani oradaki birinci evinin bulunduğu bölüm Akrep Burcu'na denk gelebilir. E, birisi yine işte onuncu evi Oğlak Burcu'nda olabilir. E dersin ben Oğlakları sevmiyorum. Senin onuncu evin Oğlak Burcu'dur. Demek ki senin evin onuncu evin Oğlak Burcu'dur. Sen aslında çalışkan, çalışmayla ile alakalı e, konularda senin e, bir takım özelliklerin var demektir. Yani hayatınızın her alanını e, etkileyen burçlar var. Yani o on iki burç hayatınızın mutlak suretle bir alanını etkiliyor. E şimdi mesela örnek veriyorum. Sen Oğlak Burcu'nu sevmezsin ama senin beşinci evinde Oğlak Burcu vardır. E şimdi senin beşinci evinde Oğlak Burcu olduğu zaman ne olacak değerli dostum? O zaman sen aşk konusunda romantik bir insan olmama ihtimalin çok yüksek. Çünkü e, Oğlak Burcu romantik değil. E ne olacak? Şimdi oranın nereden yönetildiğine bakılacak. E, ya da işte aldığı etkilere bakılacak, başka şeylere bakılacak. Bunun gibi. Evet, e, bu konuya nereden geldik? İkizler Burcu'ndaki ay tutulmasıyla ilgili bu konuyu ben size açtım. Şimdi dolayısıyla o ay tutulmasının yaşanacağı yer gökyüzü. Gökyüzündeki o ay tutulmasının olduğu derecelerde gezegenleriniz varsa ya da işte o gezegenlere alınan etkiler varsa e, mutlaka orada sizin bir takım etkileriniz olacak. Bir de şöyle bir konuda ufak bir cümle kurmak istiyorum. Hani kadersel astroloji, kaderinizi etkileyecek döngüler falan. Astroloji zaten konusu kader değerli dostum. Yani astrolojinin sen neyden bahsediyor zannediyorsun? Yani e, marketteki patatesten falan bahsediyor zannediyorsun. Astroloji zaten senin kadersel döngülerinden bahsediyor. Burada esas olan sadece senin transit al, al yani aldığın transitler değil ki. Senin e, natalında da çıkmaza girmiş şeyler olabilir. Senin natal haritanın içerisinde e, döngüler oluşmuş olabilir. Yani bugün e, döngülere baktığımız zaman mesela bir Freud'un bile haritasını incelediğimiz zaman kendi içinde döngüye girmiş şeyler var. İşte bu yüzden e, öncelikle natal haritanıza bakmanız gerekiyor. Bir doğum haritası çıkartmanız gerekiyor. Ve o doğum haritasını çıkarttıktan sonra ne yapacaksınız? O dönem itibariyle aldığı transitlere bakılabilir. Ve transitler alsa da işte solar return harita olarak işte gelecek yorumları yapılsa bile siz eğer e, Hayat çizginizde gitmeniz, gitmeniz gereken alana doğru yönlenmediyseniz, inatlaşıyorsanız, tersleşiyorsanız, zıtlaşıyorsanız, güney ay düğümü alanlarında kaldıysanız o zaman ne olacak? İşte size bir öngörü yapılır. İşte şu dönemde şu olabilir, bu dönemde bunu olabilir. Ama onları yakalayamayacaksınız. Yani teğet geçeceksiniz. Niye? Çünkü siz o alana doğru kendinizi bir kabule açmanız gerekiyor. Zaten insanda şöyle bir durum var. Hani herkes e, iradeden bahseder ya, insandaki irade nerede? İrade-i cüz'iye, irade-i külliye falan diye böyle e, bunları anlatırlar da anlatırlar, anlatırlar da anlatırlar. E, oldukça da kafa karıştırırlar kader konusunda, işte külli irade, cüz'i irade falan derken. Zaten işte senin cüz'i iraden burada ortaya çıkıyor. Yani aslına bakarsan iradeyi cüz'iye demek, cüz'i irade demek ne demek biliyor musun? Senin hayatta karşına çıkanlara verdiğin tepkiye cüz'i irade denir. Yani sen başına ne geleceği belirleyemezsin. Başına senin ne geleceğini Allah belirler. Ancak senin bu başına gelenlere verdiğin tepki senin iradeni kullandığın alandır. İşte sen başına gelen bu duruma şikayetle mi karşılık veriyorsun yoksa şükürle mi karşılık veriyorsun? İşte burası önemli nokta. Eğer sen başına gelen durumu şükürle karşılarsan sana hayatın mesajını algılayabilmiş olursun ve bir sonraki süreçte senin e, akışında değişiklik meydana gelebilir. Bu çok önemli bir konuydu. Yani sizin hayatta başınıza gelen şeyleri siz seçemezsiniz ama başınıza gelen şeylere vereceğiniz tepkileri seçebilirsin değerli dostum. Bu gerçekten önemli bir bilgi. Diğer taraftan seçmek, seçim yapmak üzerinde de düşündüğünüzde bazen insan şartlara göre seçim yapar, değil mi? Eğer sen şartlara göre seçim yapıyorsan aslına bakarsan sen seçmiyorsun. Sen seçtiriliyorsun. Çünkü zaten şartlar onu gerektiriyor ve diyorsun ki şartlar bunu gerektiriyor, ben bunu seçiyorum. Aslında öyle değil. Sen onu seçtiriliyorsun. Sen seçim yaptığın illüzyonu içerisindesin. Aslında sen onu seçtirildin. Böyle de bir durum var. Konular derin. Derinleştikçe derinleşiyor. Böyle bir videoda bir sürü konuya yine daldık çıktık. Bunlara ben bazen özellikle dalıyorum çıkıyorum. Bu videoları izleyen insanlar acaba burada söylediğim bir şeye takılıp o konuyla alakalı soru sorabilir mi? Soru sorarlarsa çünkü oradan tutup genişleteceğim ve daha büyük bir olguya doğru ilerleyeceğiz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Ee, sorular olursa, aklınıza takılan şeyler olursa sorabilirsiniz. Eğer anlattıklarım hoşunuza gittiyse sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ve yine kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ha bura, bir, bu arada şunu da söylemeden geçeyim, geçmeyeyim. Ee, eğer doğum haritası analizi yaptırmak isterseniz benimle temasa geçebilirsiniz.
Videolarımdan bana ulaşabilirsiniz ya da sıfır beş yüz kırk üç iki yüz dokuz sıfır dört kırk dört nolu telefonumdan beni arayabilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.